Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine en çok kazandıran slot oyun Sweet Bonanza bine bir kez daha şansımızı denemeye geldik. Şöyle on binlik kasamız var arkadaşlar. iki binlik satın almayla aksın bakalım oyunumuz. Umarım ilk satın almada o sarı sarı çil çil bin x'leri yakalar, güzel bir giriş yapar mıyız? Hadi bakalım be aslan parçası, güzel ekranlar kaçıyor. Tek combo yetmez. Hadi bakalım bin x'e bakar mısın? Maalesef ilk bin x'imizi kaçırdık. Güzel bir combo arkası gelseydin ya. Buraya atar mısın? Artı beş çarpan. İşte buraya atacaksın şu bin x'ini, çakar mısın? Çarpanı büyütür müsün? İndirsene şuraya bin x'ini lan. kırk altı katı be. Ah be Bonanza, buraya atsa harika bir ödeme alacaktık. Kesme komboyu. Erikler maviler gelecek. Verse şu erikleri. Fena bir giriş değil dostlar ama o güzel kata bin x lazımdı, bin x. Bir kez daha iki K deneyeceğim. Bakalım şöyle güzel bir combo bu kez. O bin x'i yakalayabilecek miyiz? Ver yeşil. Çak bin x. Komboyu yarım bıraktı. En kötü bahis. Fazlası olursa neden yok diyelim. Mavilerle gelir misin? Bonanza şu güzel katlara bin x lazım, artı beş de kesti. Bakalım kazanç getirecek mi şu artı beş şekerler? bin x'i getirecek mi? Haydi be Bonanza. Ver mavi erik karpuz. Maalesef. Hadi lan olsun lan, maalesef dedik ama olur mu be? bin x çakar mı yeşillerle? Bonanza bin x lazım lan, bin x lazım lan, bin x lazım be. Son spin sürprizi yaptı, bahisi verdi. Bir de üç bin deneyeceğim dostlar. Karımızı attık, yaslandık arkamıza. Gönder gelsin bakalım. Sürprizlere açık bir oyun. Biliyorsunuz Bonanza bitti dediğiniz anda güzel bir combo bin x her şeyi değiştirir. Haydi bakalım orası burası olsun be. Elmalarla gel. Mükemmel bir ekranı yarım bıraktı. Ver karpuz.
Artı beş. Hadi bakalım. Bu kez bin x'i getirir mi şu artı beş? Bir artı beş daha mı gelir? Abi çarpanı büyütür müsün? Morlar gelecek lan. Üzümleri ver, morlar dökülsün be. yüz elli x kaçtı, yüz elli x. Hadi be aslan parçası be. Versene şu bin x'ini lan artık. Güzel ekranlar maalesef kaçıyor. Dostlar bir kez daha denerim. Sanki olacak. Umarım yanıltmaz. Doğru combo bin x her şeyi değiştirir. Hadi bakalım artık kasamızı katlama zamanı geldi. Bakalım orası burası olacak mı? yetmiş beş çarpan ama combo kısa. İki erik. Lan ver erikleri, yeşiller dökülsün be. Tane tane sıra sıra gelir misin artık? Hadi be aslanım be. Bu kez olsun. Artı beş çarpan lan, çarpan ver, erikler geliyor. Çakar mısın şu çarpanı lan? Çarpan versene yirmi katı lan. Hadi bakalım şu artı beş kazanç getirsin artık. Hadi lan bin x'e bak lan. bin x'e bak lan. Yine kaçtı be. Yapma be bonanza ya. Yapma be bonanza be. Buraya at bari lan. Çak şuraya bin x'ini. Maalesef yine yok. Kasayı ikiye böleceğim dostlar. dört K. Haydi bakalım bonanza. İki tane bin x kaçırdık. Bakalım bu kez doğru komboya yakalayabilecek miyiz o sarı bin x'leri? Devam ettir ama devam ettir. Küçük çarpanlarla kesiyor. dört kaldı dört. Neler kaçıyor neler, bakar mısın? En kötü bahis fazlası olursa neden yok diyelim. Çak artık lan şu sarıları. Şeker atıyor. Çarpan atmıyor. Bu kez olur mu? İnanılmaz. Çarpanı büyüt lan. Abi muzları ver, maviler dökülsün be bonanza. Muzları vereceksin önce muzları.
Şeref yoksunu ya. Gerçekten şeref yoksunu ya. Hadi bakalım iki K. Verecek oyun her türlü bete verir, yeter ki istesin. Güzel bir giriş. Bol kombolu bol çarpanla. Şu ekran tatlılığına bakar mısın? Yine kesti. Yapar mı son spin sürprizleri? Bu kez olsun be Bonanza. Çak şuraya bin x'ini lan. İndir çarpan. İnanılmaz. Yine olmadı, yine olmadı. dört bin dostlar, dört bin. All in. Kasayı bastık. Bakalım sonlardan çevirecek mi Bonanza bizi? Ver mor muz. Ver şu morları lan. Morları versene, karpuz gelsin, morlar gelsin önce be. Hadi lan aslan parçası be. İnanılmaz abi. Küçük çarpanlarla kesti komboyu. Önce üzüm versene. Hadi be Bonanza, bin x lazım, bin x. Doğru komboya bin x lazım. üç kaldı. Yap şovunu. Yapar mı son spin sürprizi? Hadi bakalım all in. Çevir artık bizi, çevir. Olsun bu kez. Ver şu karpuz yeşil. İndir erik yeşil. Lan çak şu bin x'ini lan, alıp gidelim lan Bonanza. Çakar mısın şu çarpanı lan? İnanılmaz bir şey abi ya. Şu güzel katlara attı çarpana bak ya.
Bu kez olur mu? Kesmeden şu bin x'i çakar mı? Mavi karpuz. Bonanza çarpan büyütmek için neyi bekliyorsun lan? Neyi bekliyorsun lan? Abi inanılmaz ya. Muz verse yeşiller dökülecek be. Hadi bakalım son spin sürprizi yapar mısın? Çakar mısın şu bin x'i? Bonanza tam yürü ve zamanı iki şeker lan, otuz iki katı lan, otuz iki katı lan. Şeref yoksun otuz iki katı lan. Hadi be aslanım be, döktür be, döktür be. Çarpanlarımız güzel. Komboyu kesme. Komboyu kesme be. yüz yetmiş beş çarpan. Bahis'in yarısını aldık. Bakalım daha fazlası olacak mı? Olsun be. Bir mavi. Döktür lan. Lan kesme şu komboları. bin x lazım. bin x. Olmadı. Olin. Bir kez daha bastık kasayı. Haydi bakalım Bonanza. Doğru combo bin x. Bakalım. Gelecek mi bu kez? Ver karpuz. Ver elma çarpan. Hadi be aslan parçası lan. Şu güzel kombolara bin x'ler lazım komboyu kesmeden. Bakar mısın abi? bin x'i attığı yere bakar mısın? Yazık ya. Gerçekten yazık ya. Dört şeker lan. Çak bir şeker daha be. Bir komboya çıksa geliyormuş be. Hadi lan geldi be. Sonunda geldi. Bakalım beraberinde kazanç getirecek mi? Haydi bakalım Bonanza. Farm'a dönebilecek miyiz? yirmi çarpan kaçarak başladı. Şeker istemiyoruz. Doğru combo bin x istiyoruz. bin x.
Abi şu ekrana bak ya. Kalplere bak ya. Bomboş yapıyorsun lan. Bu kez olsun be Bonanza be. Şerefin yok lan senin, şerefin yok lan. Gerçekten şerefin yok lan. Alır mı bir kez daha? Bir de buradan spin al bize. Maalesef olmadı dostlar. Bu kez kazanan Bonanza oldu. Her zaman kazanç alacaksınız diye bir kaydı yok. Önceki kazançlarımıza sayarız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Hoşçakalın.